Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Bugün Roblox'ta yıkım simülatörü oynuyoruz. Benim çok eskiden beri oynadığım bir oyun bu. Yani o yüzden bayağı bir ilerlemem var gördüm şu anda burada. Evet, benden önde birisi varmış. Benim en önde olmam gerekiyordu. En alttayım. Neyse. Hemen buradan gidelim arkadaşlar. Ben bu şeyde bayağı bir şey yaptım. İlerlettim. Bugün bitiriyoruz arkadaşlar. Kaldığım yer benim burası. Buraya açacağız arkadaşlar, bakın. Ben buradayım şu anda. Ondan sonra işte buraya atacağız. Hemen ben bir seviye daha ilerleyeyim. Sonra buraya atacağız. Sonra buraya atacağız. Sonra buraya, sonra da buraya, yani en son yeri. Ama burası için ayrı özel bir video atsam. O videoyu izleyin mutlaka. Savaş olacak. Videonun amacı. Bu arada şu küp ne zamandır var? Ben görmemiştim. Ben neredeyse bir iki aydır falan girmiyorum uzun süredir. Uzun süre derken bir yıl oldu la. Bir yıl oldu harbi. Neyse. Şimdi hemen yıkım yerimize gidelim. Ben niye buraya geldim zaten. Oyunu bitiriyoruz bugün. 10 dakika sürmez. Bilmiyorum işte ne kadar sürerse sürsün aman anne. Evet, gidemiyorum şu anda, gidememek durumundayım. Bakınız şöyle. He. Neyse. Son bir level daha atlarsam eğer şuraya giriyorum. Evet. Buraya daha önce birileri gelmiş, o sırada giren kişi benimdir. O şöyle.
Siz ne zaman yemek yediniz? Niye aç değilsiniz?
Evet. Topu kaybettim.
Mete?
Ha, buldum. Hala aynı duruyorum.
Ne zaman yemek
Bu arada üçlü açıyormuş, yeni fark ettim. Uzun zamandır girmiyorum demiş olduğum gibi. Evet, ben neden böyle şeylerdeyim ki? Uuu, bayağı iyi bu arada. Şöyle tam isabet ettirmeye çalışıyorum. Ama yapamıyorum. O bayağı iyi oldu. Hemen şöyle sırayla bu odaya koyalım bunu mesela. Bundan yanındaki duvarları patlatalım. Oo! 3 tasta 5 kus vurdum. İyi mi? Evet, şurayı da vurdum. Tepe kaldı bu arada. Havada usuyor buralar.
Evet, satmaya gidelim şimdi dolmuş. Isınlanma yok mu ya? Aa, bu bedava mı paralı mı? Bedavaymış. Aa, hızlı koşu. Süper. Ne işime yarayacak? Bakın buna gidemiyorum yine. İyi ya, iyi yine ama. Şu küpü patlatasım var. Ana yok oldu. Şu tankları vurmak istiyorum. Evet. Hemen buranın içini patlatalım. Burada birileri kalıyormuş. Eskiden tabii, çünkü artık kalınmayacak bir şey oldu burası. Evet. Piramidimiz asıldı. Şimdi hemen piramide girelim. Evet. Buraları biraz parçalamışlar. Böyle yıkmışlar. Ama ilk olarak şuraya bomba koyalım ve şuraya havaya uçuralım.
Mete.
Evet.
Bana bir ekmek getirsene.
Daha iyi böyle. Çok iyi oldu. Şöyle yukarıları kıracağım bununla. Robotla aşağıya koyacağım işte bu robotu. Mesela şöyle hemen şuraya koyayım. Bunlar ama yukarıları patlatacağım. Çünkü robot yukarıları belki patlatamaz. Yukarı dediğimde benim 5 katım.
Poşetin içinde.
Evet, düşüyor yavaştan bu.
Mete. Masada var zaten o. Masada görmedin mi?
Oo, çok iyi.
Masada kocaman 5 tane ekmek vardı.
Burayı paramparçık ettim. Burası ne zaman yenilenecek? Evet, şu küpleri burası var. Şu anda burada bir sürü küp var. Mesela şu üçlüye vurayım. Ay gittiler. Bunu şuraya.
Yalnız burada baklava var.
Evet. Bunu buraya koyalım. Bomba ta nereye gitti? Bu bombası neymiş? Aa, daha en düşük bombalardan. Neredeyse. Hemen öyle biliyorum. Çok tercih etmediğim bir şey. Evet, satmaya gidelim hemen. Sıradaki seviyemiz 40, yani 5 yükselmemiz lazım. Herhalde her birinde 5 yükseliyor. Yani ben öyle biliyorum. En yüksek 50 var sanırım ya da 55. Ya da 60. Bakalım, benim hızlı koşum vardı en son.
En son 60 gibi duruyor. Ha yok, 55'miş, tamam. Evet. Şimdi kaldığımız yere gidelim. Hemen burada sanki tek kişi kalmışım. Şöyle küplerin arasına bunu şöyle fark etmeden. Burayı kırayım. Burada M harfi oluştu. Şunu kırayım. Aa, düzenlenmeye geçti. Neyse. Hadi çabuk. Piramidi ilk ben patlatsam bu arada burada da varmış. Evet hadi. Ha, söz tamamlanıyor. Arası tamamlanmak üzere, tamamlandı. Başka nerede kaldı? Yok ki hiçbir yer. Heh. Evet şöyle hemen büyük bir kısmına patlatıyorum. Şöyle oh bir güzel. Bu hiçbir şeye yaramadı gerçekten. Tepeyi patlatalım sonra kafamıza düşecek. Düşüyor zaten. Aa, dolmuş. Hemen hızlıca geri gidelim. Bu adam ne? Yanında ısabiliyoruz mu biz bunun bakayım? Aa, harbi ısabiliyoruz. Adam dur adam. Neyse boşver. Biz gidelim en iyisi buradan. Ben buraları ne ara asmışım ya? Gerçekten hiç hatırlamıyorum. Neyse biz gelelim. Hemen buraya niye patlatmamışlar ki? Hemen 2 dakikalık patlayan bir şey zaten. Bakın hemen 2 vuruşta patladı. Bunu tam ortaya. Bundan da üstler. Çok iyi. Perfect. Bu adam da burayı patlatmış biraz. De benim silahlarım ondan daha iyi. Bilgisayar kasıyor.
Neyse. Bunu biraz yukarılara koymaya deneyeceğim ama umarım düşmez. Oha! Ne oldu az önce? <sighs> Bilgisayar kafayı yedi. Evet, şimdi düşmeme umuduyla koymuştum oysa ki. Çünkü bir işe yaramayacağım. Yarasın aslında. İyi. Perfect. Hemen şöyle vuralım. Ayakta durdu. Evet, bunları ayakta bırakın arkadaşlar, daha iyi patlatıyor. Hemen bunu şöyle şuraya en köşeye yine düştü ya. Arabam yine düştü ya. Evet, burası ne zaman tamire geçecek?
Nurten, şunu yer misin?
Hayır.
Lan baklava.
Tamam yerim. Neyse. Biz devam edelim. Yine mi doldu? Arkadaşlar bence yine eşya alalım artık, paramız yeter bence. Ne alsak? Hemen iki sonrakine. Oha. Hemen bir sonrakini alalım. Ben niye bunlardan alıyorum? Benim çanta almam lazım mı? Bunu alsam altın kalır. O yüzden bunu alacağım. Pink. Tamam, şimdi daha iyi eşyalarım. Bunu deneyeceğiz az sonra. İlk sonra da bunu deneyeceğiz. İlk olarak çantamı. Çantaya bakalım. Çanta 50.000. Okey. Perfect. Ben nereye gidiyorum lan? Burası. Aa, bakın ben yokken burası şey olmuş yine. Güncellenmiş. O tek başına patlattı. Bu kaç vuruyor? Kaç kere? Ha, bir kere vuruyormuş ama böyle çabuk hazır oluyor. İyiymiş. Ya bu biraz kötü ya sanki. Diğeri daha güzeldi. Ama bu çabuk doluyor. İyi yine. Şöyle. Oh. Bunu da şöyle tam ortasına. Evet. Kesin bir şey vardır dedim ve küp varmış. Bunu itekleyelim şöyle. Evet.
Yesem vereceğim. Yiyecek misin?
Çatal
Böyle buraya vurdum.
İstiyorsan küçük var Metin.
Bomba ne zaman doluyor?
Burada büyük çatal var.
Bomba geç ya biraz.
Çatal ister misin?
Geç karşım böyle şeyler. Ben daha iyi şeylerle gelin. Neyse. Hemen şöyle vuralım. Bu arada iyi kırdı 6000. 6000 RP diyor. Yani şu herhalde sanırım. Hemen şöyle şuraya. Vur. 38 oldum. Tamam. Son 2 kaldı. Diğer bölüme geçeceğiz. Ya ama ya bu piramit eğlenceliydi ya. Aga be. Ne çabuk geçip gidiyor. Düşsem mi tam tersine attı. İyi. Bombayı sevdim. Aa, bu havada kalmadı, düştü. Aha. Aha da havaya sürdüm. Aa, burada havuz oldu. Havuzum benim, bay bay. Şurada kurbağa yüzü vardı. Aa, arkadaşlar bakın bir şey fark ettim. Altımıza eğer vurursak uçuyoruz. Ay, bomba atınca herhalde. Bakayım. Hemen şöyle en yukarıya çıkayım ve merdiven varmış. Neyse. Hemen şöyle koydum. Anam. Evet. Havaya uçamadım. Uçacaktım ama. Benim bu arada hız koşum gitmiş. Hadi ya 39 ol. Bunlarla biraz hızlı olurum bence. Sattım. Param yine birikti. Evet, yeni sırt çantası almaya çalışsam alıyorum. Aldım. Diğerlerini de büyütecektim ama param yetmiyormuş. Onu öğrendim. Ne geldi, yine mi hız koşusu? Adın şurada bir şey var. Onu da alalım. Bu paralı mı? Beleş mi? Beleşmiş. Ne bu? Bu ne? Neyse biz hızlı koşusumuzu yine kullanalım. Şöyle. Hop. Hemen şöyle. Biraz hızlı davranalım. En yukarıya koydum ahanda. Ahanda koydum. Hop. Yine patlattı. Bir de buna bakalım. Bomba daha iyiymiş. Bombayla ilerleyelim. Havaya uçtum. Yine.
Hemen hızlıca. Aha 39 oldum. Son bir. Ya hayır hayır. Şimdi istemiyorum. Ya buraya geçmek istemiyorum. Bana ne, gitmeyeceğim. Anam yanlışlıkla oraya vurmuşum. Havaya uçtum. İki kere zıplama yaptım. Yani olağanüstü bak. Neyse hemen koyalım. Evet bunu buraya. Evet biraz hızlı ilerleyelim. Arkadaşlar ben bayağı bir ilerledim bu arada. Yani bakınız şöyle yeni bundan aldım. Bir de yeni bu aldım bunu. Şöyle bir çanta. Bir de yeni yere geçtim. Ama bitirmeyeceğim bugün bu yeri. Şu 3 tane yeri bir dahaki videoda part part, her bir partta bir tanesini bitireceğim. Bu birinci part olsun. İkinci partta bunu alsam bunu bitireceğiz. Üçüncü part bu. Dördüncü part olmayacak. Dördüncü partta başka bir video bunun için. O yüzden benim bugünkü videom bu kadar olsun. Ve abone olun. Bir de like atın. Abone olun ya. Şurada zaten kalmış 20 abone. Amacım 100 abone şimdilik. Şimdilik. Bay bay.